Yeniden merhaba, ben Bay Redif. üç yılda yirmi bir Game Jam için tam tamına yirmi bir oyun yaptım. Bu video serisini çekmemin amacı oyun geliştirme serüvenimi belgelemek ve oyun yapmak isteyenlere bir kaynak sunmak. Birinci yıl oyunlarımı ve G M T K gibi büyük Game Jam deneyimlerimi merak ediyorsanız ilk bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda ağırlıklı olarak Türkler tarafından düzenlenen Game Jam'lere yaptığım oyunlar üzerinde konuşacağım. iki bin yirmi birde Türkiye'de Game Jam kültürü daha yeni oluşmaya başlamıştı. Ben de bu yeni gelişen sahnedeki deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama önce konuşmak istediğim benim için çok önemli iki oyunum var. Hadi oyunlara geçelim. Games Jobs Live tarafından düzenlenen bu jam'de tema geride bir şey bırak. Tema açıklanır açıklanmaz aklımda bir bulmaca oyunu belirdi. Bulmacaları çözmek için karakterimiz kendinden geride bir parça bıraksa ilginç olmaz mıydı? Parçalanacak olan karakterin insan ya da hayvan olmasını kesinlikle istemiyordum. Bu yüzden ana karakterimiz gördüğünüz bu robot. Robotumuz tam olarak üç parçadan oluşuyor. Kafa, vücut ve iticiler. Her şey yerindeyken klasik bir platformer karakteri gibi hareket edebiliyoruz. Sadece zıplama özelliğimiz yok. Şimdi diyeceksiniz ki madem zıplayamıyorum, buradan nasıl geçeceğim? Çok kolay. Evet, vücut ile iticileri ayırdığımızda vücudumuzu yukarı aşağı hareket ettirebilir ve havadayken tekrar birleşebiliriz. Harika! Ayrıyeten vücudumuzu butonları aktif etmek için kullanabiliriz. Bazı kısımlarda kafanızı kullanmanız lazım. Bölümleri geçmek için ise bir parçanızın kapıdan geçmesi yeter. Bu da ne? Kafeste bir kuş. Hadi butona basıp kuşu kurtaralım. Evet, bu oyunun saçma da olsa bir hikayesi var. Oyun on bölümden oluşuyor ve her üç bölümde oyun size yeni mekanik tanıtıyor. Sinyal gönderince yok olan bloklar ve manyetik röleler gibi. Oyunun sonunda bir patron savaşı da var ama bunu videoda göstererek etkisini azaltmak istemiyorum. Dot Detached'in müzikleri önceki bölümde gösterdiğim Dot Invaded kadar fazla değil ama bana kalırsa müzikleri daha özenli ve olgun. En sevdiğim kuşlarla konuşurken çalan müzik.
Oyun katıldığı jam'de birinci oldu ki bu beni çok mutlu etti. Aynı zamanda jam'in jürisinden en iyi bölüm tasarım, en iyi solo geliştirici ve en iyi oyun tasarım ödüllerini aldı. Dot Detached kesinlikle geri döneceğim oyunlar arasında. Oyunu açıklamadaki linkten oynayabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu oyun size alışılmışın dışında gözüküyor olabilir. Çünkü o zamana kadar yapmadığım şeylerle dolu. İlk defa bir jam'e takım ile katılacaktım. TheSoulSelector ve Talluff ile bir önceki jam'de tanışmıştık. Hatta oyunları en iyi solo geliştirici kategorisinde aday gösterilmişti. Biz de üç solo geliştirici toplanıp beraber bir jam deneyelim dedik. Indie Game of the Week bloğu tarafından düzenlenen bu jam'in teması yolcu. Ekip içi uzun bir fikir alışverişi seansından sonra ne yapacağımıza karar verdik. Oyunumuz üç boyutlu aksiyon motor sürme oyunu. Yanlış duymadınız. Oyun üç boyutlu. Evet, bu da bir ilk. Oyunda çevredeki zombileri motorunuzla ezip içlerinden çıkan hayaletleri kiliseye ulaştırmanız lazım. Eğer zombilerin hayaletleri size dokunursa oyun biter. Eğer motorunuz yeterli hızda değilse zombiler üstünüze yapışmaya başlıyor. Çok fazla zombi yapışırsa oyun yine biter. Takımda Talluff'un görevleri oyundaki sanat unsurları ve modelleri yapmaktı. Modeller konusunda da voxel stili kullanmayı karar almıştık. Hala Talluff'un yaptığı kilise modeline aşığım. Oyun tasarım ve programlama kısmında TheSoulSelector harika bir iş başardı. Zombileri ezip geçmek acayip zevk veriyor. Son olarak oyunun arayüzünü ve müziğini ben yaptım. Şimdiye kadar yaptığım en gaz verici müzik bu olabilir. Modeller konusunda da Talluff'a az da olsa destek oldum. Karakterin motoru ve bazı basit binaları yapmak gibi. Ha bu arada oyunun adı Death to the Living Dead, yani yaşayan ölülere ölüm. Güzel isim değil mi? Oyunumuz Jam'de birinci oldu. Yaşasın! Bay Redif'e bir zafer daha. Dur bekle, Jam'de kaç kişi vardı? Ee, ben yine de buna zafer derim. Talluff ve TheSoulSelector'le beraber oyun yapmak çok keyifliydi. Gerçekten harika insanlar. Eğer yaptıkları oyunları merak ediyorsanız açıklamadaki linklerden iç sayfalarına ulaşabilirsiniz.
Sonunda Türk Jam'leri için yaptığım ilk oyunuma geldik. Mağara Jam'i çoğunuz biliyorsunuzdur. Ataberk Atom Palacıoğlu'nun kurduğu bir Türk Jam. Bu Jam'in formatı klasik Jam'lerden biraz farklı. Oyunlar üç günde yapılıp halk oylamasına sunuluyor. Halk oylaması ilk altmış oyunu belirliyor. Elemeyi geçen oyunları jüriler oynayıp puanlıyor. Son olarak da jürilerin seçtiği ilk üç oyun ödüllendiriliyor. Jam'e konuk olan jüriler de güçlü isimler. Mesela bu seneki jüride Orhun Kayaalp'in olması Jam'e katılmamdaki en büyük etkenlerden biriydi. Ön bilgiyi aldığınıza göre artık oyunu konuşalım. Temamız benim süper gücüm boşluk. Bizden boş kısmı doldurmamız isteniyor. Açıkçası yaratıcı bir tema. Uzunca süper gücümün ne olabileceğini düşündükten sonra aklıma acayip havalı bir fikir geldi. Süper gücüm havalı olmak olsa nasıl olur? Bayağı oyunda bir havalılık metresi olsa, havalı hareketler yapıp metreyi doldursak. Metrenin durumuna göre geliştirmeler satın alabilsek. Tamam, fikir hazır. Karakteri ne yapacağız? Havalı denince aklıma ilk ne geliyordu? Ananas. Mükemmel. Düşmanları da meyve yaparsam tam olur. Peki oyunun ismi ne olsun? Oyunumuz iki boyutlu top-down mermi cehennemi türünde. Oyunda havalı ananas olarak meyve mafyasının mekanını basıyoruz. Sağ altta combo metremiz var. Combo metresi en kötü patates ve en iyi ananas olmak üzere bir aralığa sahip. Combo metresini magazin değiştirmek, mermilerden kaçmak ve meyveleri doğramak gibi havalı hareketlerle arttırabiliriz. En sevdiğim mekaniklerden biri de aktif magazin değiştirme. Ne zaman magazin değiştirirsek karakterimizin üstünde bir bar çıkıyor. İmleç barın tam ortasına geldiğinde aynı tuşa basarsanız yenilenme süresi kısalmış oluyor. İtiraf edeyim, bu orijinal bir fikir değil. Bir sürü oyunda aktif magazin değiştirme mekaniği görebilirsiniz. Gears of War serisi bunun en iyi örneğidir. Oyundaki düşmanların tasarımından çok memnunum. Pistollü yaban mersinleri, çifteli kirazlar, Uzi kullanan armutlar, sarhoş fermente üzümler ve çekirdek patlaması yapan narlar. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama canımız bir bardak ananas suyu. Oyunun ortasında Turuncu ile karşılaşıyoruz. Turuncu bir portakal iş adamı ve iş için burada. İşten kastı da bize geliştirme satmak. Turuncu'nun sunduğu geliştirmeler havalılık derecemize göre değişiyor. Eğer yeterince havalı değilsek seçeneklerimiz azalıyor. Şimdi merak ediyorsunuz, oyunun Jam'deki performansı nasıldı? Evet değerli izleyiciler, bir önceki girdiği Jam'de birinci olmuş koca Bay Redif en azından ön elemeyi geçmiştir değil mi?
üç yüz yetmiş beş oyundan ilk altmışa giremedim. Her jam'de iyi derece yapacak değiliz. Kısa bir öz değerlendirmeden sonra nerelerde yanlışlar yaptığımı fark ettim. Oyunun öğreticisi yok. Oyunun hiçbir yerinde magazin değiştirme kombosu açıklanmıyor. Combo metresinin ne işe yaradığı öğretilmiyor. Oyun tatmin edici bitmiyor. Aniden zorluk artışları var. Karakterin oynanışı çok tek düze ve daha niceleri. Jam'lerin aslında en güzel kısmı bu. Nerede yanlış yaptığınızı öğrenmek ve hatalarınızdan ders çıkarmak. Yine de bir dahaki mağara jam'e katılır mıydım bilmiyordum. Jam'deki halk oylaması kısmı bende can sıkıcı bir izlenim bırakmıştı. Yeterince geri dönüş aldığımdan da emin değildim. Kıyaslamak gerekirse dört yüz elli oyunun girdiği bu jam'de oyunum otuza yakın yorum alırken üç yüz yetmiş beş oyunun girdiği Mağara Jam dörtte oyunum sadece on yorum aldı. Tabi bence bu durum Mağara Jam'den çok daha Türkiye'de yeni gelişen jam kültürü ile alakalı. Ön eleme sonuçları açıklandığında Mağara Discord'una etkinlik için teşekkür ettiğim bir mesaj bıraktım ve Mağara Jam dört benim için bitmiş oldu. Tam bilgisayarı kapatacaktım, Atom'dan bildirim geldi. Benim gibi katılımcıları görmek istediğini ve bu yüzden bana mağara hediye kutusu vermek istediğini söylüyordu. Gerçekten çok güzel bir jest. Bu olay aslında Mağara Jam ile olan karışık ilişkimin başlangıcıydı. Ankara Üniversitesi tarafından düzenlenen bu jam fiziksel ve online olarak yapılacaktı. Ben de o zamana kadar hiçbir jam'de fiziksel katılım göstermemiştim. Bu yüzden Emre ve Alperen'i ikna ettim ve J P G P N G takım adı ile jam'e katıldık. Yine klasik jam'lerden farklı olarak bu Türk jam'inde format biraz değişik. Oyunlar iki gün içerisinde yapılacak ve herhangi bir oylama olmadan katılımcılar oyunlarını jürilere sunacak. Jürilerin puanları da ilk üç oyunu belirleyecekti. Açıkçası ben formattan memnun değildim. Game Jam'lerin bana göre en zevkli kısımlarından olan oyun oynama ve puanlama etabının eksikliği canımı sıkmıştı. Yani bu jam'deki tek geri bildirim kaynağınız sadece oyununuzun sunumunu izleyen jüriler olacaktı. Yine de bu sıkıntılara rağmen fiziksel bir jam deneyimlemek istiyordum. Bu seferki temamız her şeyin bir bedeli var. Takım olarak uzunca düşündükten sonra temaya hem hikaye hem de oyun mekaniği olarak yaklaşmak istedik. Wasteful bir iki boyutlu hareket platformer oyunu. Oynadığımız karakter insan olmasın diye arkadaşlara ısrar ettim. Bu yüzden karakterimiz yine bir robot. Evet.
Oyunumuz insanların açgözlülüğü ve savurganlığından dolayı oluşan çöp dolu dünyada geçiyor. Robotumuz zıplayabiliyor, atılabiliyor ve paraşüt açabiliyor. Bu özellikleri kullanmak için ise bedellerini ödememiz lazım. Atıldığımızda pilimiz bitiyor. Ama bu hologramları toplarsak yere değmeden yine atılabiliyoruz. Oyunun ilerleyen bölümlerinde oyuncuya yeni mekanikler tanıtıyoruz. Yükseğe zıplatan eski televizyonlar ve duvarlardan geçmemizi sağlayan kablolar gibi. Takımda kod ve müzik benim görevimdi. Alperen oyunun sanatı ve bölüm tasarımından, Emre de ses görsel efektleri ve kullanıcı testlerinden sorumluydu. Bu jam'de takımınızla yüz yüze katılmanın online katılmaya kıyasla ne kadar daha zevkli olduğunu gördüm. Bu jam'in en sevdiğim kısmı katılımcıları ve düzenleyen ekibi oldu. Takımlar diğer takımları geziyor, nasıl gidiyor, temayı beğendiniz mi gibi sohbetler ediliyordu. Diğer takımların oyunlarına görüşümüzü veriyor, oyunumuzdan emin olmadığımız yerler için fikirlerini soruyorduk. Anlayacağınız harika bir ortam vardı. Tek canımı sıkan şey jam alanında uyumaktı. Fiziksel jamlere katılanlar bilir, böyle etkinliklerde yatabileceğiniz yer bulmak zordur. İki yorucu günün ardından oyunu jürilere sunduk. Sonuç? Kazandık. Belirtmek isterim ki bu sefer dörtten fazla oyun vardı. Sonuç olarak bu jam oyun yapma sürecinde en çok zevk aldığım jamler arasında. Emre ve Alperen'le yaptığım Wasteful'u açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Hadi oyunlara devam edelim. Bu seferki jam'imiz Boğaziçi Üniversitesi tarafından. Hem online hem de fiziksel düzenlenen bu jam İstanbul'da olduğundan dolayı online katılmak zorunda kaldım. Ankara Üniversitesi'nin jam'i gibi bu jam'de de sıralamalar sadece jüri puanı ile belirleniyordu. Olsun, Türk jam'lerinin keyfi bir başka oluyor diyerek jam'e katıldım. Jam'in teması şifre. Şifrelerin en büyük özelliklerinden birisi unutulmalarının çok kolay olmaları. Şifremizi unutunca yapacağımız ilk şey şifremi unuttuğuma basmak. Durun ama o da ne? Captcha. Herkesin korkulu düşmanı. Ne yapacağımı artık biliyordum. Captcha ile savaştığın bir oyun. I Am Not a Robot minimalist bir aksiyon platformer oyunu. Oyun açıldığında karşımıza bir giriş ekranı çıkıyor. Ne girersek girelim şifremiz bir türlü kabul olmuyor. Bu durumda şifremi unuttum kısmına tıklıyoruz ve karşımıza captcha çıkıyor.
Kısa bir öğreticiden sonra oyuna başlıyoruz. Oyunda oynadığımız karakter kesinlikle robot olmayan bir insan. Savaştığımız tüm düşmanlar da şifre temalı. Kilitler, yüklenme okları, anahtarlar, şifre yıldızları ve dev kilitler. Bu kadar çok düşmanı oyuna ekleyebilmemin nedeni tuval boyutumu on altıya on altı piksel tutmam ve monokrom bir renk paleti seçmem. Jam iki gün olduğundan işin sanat kısmını olabildiğince küçük tutmam gerekmişti. O sıralarda oynadığım Downwell bana oyunların sadece siyah ve beyaz renklerle bile güzel görünebileceğini kanıtlamıştı. Karakterimiz çok kolay hasar alabiliyordu. Bundan dolayı bölümlere can yenileme eşyası koymayı gerekli gördüm. Yapacağım eşyanın sadece can yenilemesinin sıkıcı olacağını düşündüm. Bu yüzden canı almak aynı zamanda silahımızı bir süreliğine modifiye ediyor. Evet biliyorum, yine Downwell. Son bölüme geldiğimizde kelimenin tam anlamıyla kepçeyle savaşıyoruz. Yaşasın! Hadi şifrem neymiş öğrenelim. Evet, şifrem... Ha, şifremi sizinle paylaşacağımı mı sandınız? Müzik konusuna gelecek olursak bu sefer farklı bir şeyler denemek istiyordum. Madem oyunum Atari oyunlarına benziyor, müziği de chiptune olsun dedim. Bu jam'in en iyi kısımlarından birisi jürilerden canlı geri dönüş almaktı. Sondaki kepçe savaşındaki eksiklikleri eleştirmeleri çok hoşuma gitti. Çünkü ben de o kısımlardan emin değildim. Sonucu merak ediyorsunuz tabii. Sonuç olarak zevkli bir jam'di. İlginç bilgi, bu son Boğaziçi jam'im değil. ODTÜ tarafından düzenlenen bu fiziksel jam'de tema Ankara. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bu oyun ve jam hakkında bazı problemlerim var. Derdimi her zamanki kullandığım format ile anlatmam biraz zor olacak. Bu yüzden şimdilik format değişikliğine gitmem lazım.
An ve Kara bir iki boyutlu bulmaca platformer oyunu. Oyunda Ankara kedisi olan Ankara'yı kontrol ediyoruz. Ama Ankara aslında An ve Kara adlarındaki iki kedinin birleşmesinden oluşuyor. An mavi gözlü gri bir kedi ve çok şişman. Bu yüzden zıplayamıyor. Kara adı gibi kara ve yeşil gözlü. Kara'nın zafiyeti ise ışıktan korkması. Oyunda An ve Kara'yı kullanarak belli başlı bulmacalar çözüyoruz ve bölümün sonundaki Ankara'ya özgü yemeği yiyoruz. Oyunun sanat tasarımını yine Alperen üstlendi. Müzik ve ses efektleri Emre'nin göreviydi. Ben de programlama ve bölüm tasarımında yer aldım. An ve Kara bu jam'de birinci oldu. Tamam, formaliteyi geçtiğimize göre hadi jam'i konuşalım. Şimdi nereden başlasam? Ah evet, ilk tema hakkında konuşalım. Ankara. Çok güzel bir şehir, ona asla lafım yok. Ama tema olarak Ankara? Pek emin değilim. Jam temalarının en can alıcı kısmı yenilikçi ve normalde aklınıza gelmeyecek oyunları yapmaya teşvik etmeleri. Ankara deyince aklınıza ne oyun fikri geliyor? Ankara'da geçen bir oyun değil mi? Peki şimdi desem tema Ankara yerine Erzurum olsaydı aklınıza ne gelirdi? Erzurum'da geçen bir oyun. Yani demek istediğim tema beni tatmin etmedi. Organizatörlerin bu temayı isteyerek belirlediklerini sanmıyorum. Büyük ihtimalle etkinliğin sponsorları temayı seçti. Her ne kadar temadan tatmin olmasam da bu durumu anlayışla karşıladım. İkinci sorunun bazı can sıkıcı katılımcılara rastlamam oldu. Ankara Üniversitesi'nin etkinliğinde katılımcıların güçlü jam ruhunu hissedebiliyordum. Maalesef aynı ortamı burada bulamadım. Bazı takımların yanına gidip ne yaptıklarını sorduğumda "Ya yapıyoruz bir şeyler. Öyle işte" gibi cevaplar aldım. Anlayacağınız takımlar arasında aradığım samimiyeti görememiştim. Yarışmayı kazandığımızda bir katılımcı tarafından yapılan yorum dikkatimi çekti. Gördük ki üç boyutlu oyun yapmayıp iki boyutlu platformer yapıp kazanacakmışız. Prestijli bir üniversitenin düzenlediği etkinliğe katılanlardan böyle bir yorumun gelmesi beni gerçekten çok şaşırttı. Üç boyutlu oyunların iki boyutlu oyunlardan üstün olduğu düşüncesi bana çok çocukça geliyor. Buna benzer bir yorum en son düzenlenen Mağara Jam'de de bazı katılımcılar tarafından dile getirildi. İki boyut ve üç boyut tartışması hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Tabii ki Jam'in güzel tarafları da vardı. Birçok gazeteci ve medya kuruluşu bu etkinliği kaleme aldı. Hatta takım olarak T R Games'e röportaj verdik. Etkinlik sürecinde çok güzel eğitimler ve mini yarışmalar da düzenlendi. Yaptıkları oyun quizinden kazandığım dosyayı hala kullanıyorum. Sonuç olarak her şeye rağmen biz Jam'de takım olarak eğlenmiştik.
Şimdi oyunlarımın bulunduğu sayfama bakalım. Gözünüze bir şey çarptı mı? Evet, oyunun kapağı yok. Aslında bu durum oyun hakkındaki düşüncelerimin bir özeti. Oyun tek başına bakıldığında güzel bir oyun aslında. Ama An ve Kara benim için her zaman zorunluluktan yapılmış bir oyun olarak kalacak. Demek istediğim oyunu yapmak istediğim için değil, yapmak zorunda olduğumu düşündüğüm için yapmış olmam. Bu sorunu online jamlerde hiç yaşamamıştım. Çünkü beğenmediğim bir jam konusu gelince katılmama gibi bir lüksüm vardı. Tabi fiziksel jamlerde böyle bir şansınız yok. Oyunu sevmediğimi düşünmeyin. Arkadaşlarla yaparken çok güzel vakit geçirmiştik. Sadece bu oyuna diğer yaptığım oyunlar kadar bağlı değilim. Oyun hakkında en sevdiğim şey ne diye soracak olursanız kesinlikle menü müziği. Evet, ikinci bölümün sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Türkiye'deki Game Jam kültürü hızla gelişiyor. Bazı aksaklıklar ve format problemleri yaşansa da bu jamlerin Türkiye'deki oyun kültürüne katkısı bence paha biçilemez. Bir sonraki videoda ikinci mağara jam deneyimimi ve o jam'in beni nasıl kökten sarstığını anlatacağım. Yeni ve farklı oyunlara hazır olun. Yeniden görüşmek üzere. İyi jamler.